Gönül Sadası'ndan hayırlı akşamlar değerli dinleyenlerimiz. Erkam Radyo Gönül Sadası'nda bugün üç kişiyiz. Kıymetli hocam Sadettin Ökten, değerli arkadaşımız, dostumuz Doktor Hikmet Sarıkatipoğlu ve bendeniz Kemal Sayar. Bu programı beraber yürüteceğiz. Hocam hoş geldiniz. Hikmet hoş geldin. Hocam divan şiiri. Şimdi şöyle kitaplar çıkmaya başladı. Ben oradan ilhamla bu soruyu soracağım size. Stoa felsefesi iç aleminizi nasıl düzenler? Stoacı terapiler filan. Böyle Stoa felsefesi adeta bit pazarına nur yağar gibi birden Batı dünyasında keşfedildi. Ve Stoacılığın insan ruhunu nasıl olumlu bir şekilde etkileyeceğine dair birbiri ardına kitaplar çıkıyor. İşte acıya tahammül, ıstıraba tahammül filan bir takım umdelerinden hareket ederek yeni bir işte dünya görüşü, yeni bir iyilik görüşü, esenlik görüşü geliştirmeye çalışıyor. Bizim elimizin altında ise büyük bir hazine var. Bizim elimizin altında kadim uygarlığımızın şiirleri var, irfani anlayışı var, divan şiirimiz var, onun insana bakışı var. Biz stoacılara gitmeyelim, biz buraya gidelim. Buradan ne hazine buluyorsak bulmaya gayret edelim. Şöyle bir elimizi bir hazineye bir daldıralım istiyorum bu programda. Ne söyler divan şiiri bizim iç alemimize? Veya kadim şiirimiz bize ne söyler?
Şimdi tabii şöyle başlayayım isterseniz. Biz duyuyor, görüyor ve deneyimliyoruz. Böylece eğitiliyoruz. Nasıl dış bedenimiz, dış alemimiz eğitiliyorsa, bizim zamanımızda okullarda beden eğitimi dersi vardı. Ruhumuz, zihnimiz de eğitilir. Zihnimizin eğitilmesi ilimle, bilimle oluyor. Ruhun eğitilmesi sanatla oluyor. İç alemin eğitilmesi. Ve biz duyarak ve görerek, deneyim sahibi olarak eğitiliyoruz. Burada şöyle düşünüyorum ben. Bir cevher var, bir ustanın elinde, bir demircinin elinde. Ona çekiç darbeleriyle bir şekil veriyor. Veya bir heykeltıraş var, ona işte gene o keskisiyle vesairesiyle. Çok sert oldu diyorsanız bir nakkaş var, fırça darbeleriyle bir nakış yapıyor. Ama yüzlerce, belki binlerce fırça darbesi geliyor. Yüzlerce, binlerce belki çekiç, belki murç darbesi geliyor. Ancak ondan sonra eser ortaya çıkıyor.
Benim gördüğüm kadarıyla divan şiiri de böyle. Birey olarak biz divan şiiriyle temas edersek, karşı karşıya gelirsek ve her temasta, her karşı karşıya gelişte ruhumuza bir küçük dokunuş söz konusu olursa ki olur, bir süre sonra ruhumuz o divan şiirinin biçimiyle biçimlenmiş oluyor. Onun tarzı ve tavrı da eğitilmiş oluyor. Bu şiire baktığım zaman gördüğüm odur ki, divan şiiri İslam medeniyetinin Osmanlı yorumunun söz sanatlarına yansıyan aksi sedasıdır. Aksidir. Oradaki yankılanmasıdır. Orada ortaya çıkan renktir, şekildir, duygudur. Ben bunun paralelini Batı'da da gördüm. İşte biraz merak saikasıyla meslek dışı ilgilerim, meslek dışı sohbetlerim, insanlarla çay kahve içerken, muhabbet ederken onlar da temelinde kendi edebi dünyaları, kendi sanat dünyalarıyla alakalı bazı temel eserleri adeta çocuklarında mahsediyorlar. Yani bir manada ruhen onları içiyorlar. Bunu onlara büyükleri yapıyor. Büyükleri öğretiyor. Beraber onları götürüyorlar.
Hocam bir şey söyleyeceğim hocam, çok özür dilerim araya.
Meclislere katılıyorlar. Estağfurullah tabii.
Mesela ben Batı eğitim kurumlarından geçip de mesela Alice Harikalar Diyarında kitabını bilmeyen, okumamış, onun mitolojisinden, onun haber verdiklerinden haberdar olmayan bir insanla hiç karşılaşmadım.
Değil mi?
Yani bizim de Yunus'umuzu, Fuzuli'mizi, Mevlana'mızı çok daha içten, içselleştirerek çocuklarımıza öğretmemiz, okutmamız lazım sanki. Yani biz bu divan şiirini öylesine bir süs gibi, bir gençlikte böyle uğraşılması gereken, zoraki uğraşılması gereken bir şey gibi çocuklarımıza öğretiyoruz ama onun lezzetini, tadını veremiyoruz, geçiremiyoruz.
Evet. Çünkü Kemal Beyciğim o sadece gençliğin meselesi değil. O bütün yaşların meselesi. Yani gençlikte bir insan bir tevhid kasidesini, bir münacatı ne kadar anlayabilir? Çünkü gençlikte başka ilgiler söz konusu. Ama yaş ilerleyip hayatın farklı veçeleriyle karşılaştığınız zaman, en basitini söyleyeyim, diyelim ki gençsiniz, bir meslek sahibi oldunuz. Yeni bir veçeye giriyorsunuz. Evlendiniz. Bakın çok normal şeyler söylüyorum. Hiç öyle ekstra bir şey değil. Bir başka veçeyle tanışıyorsunuz. Evlat sahibi oldunuz. Bir başka veçeyle karşılaşıyorsunuz. Bunların hepsi meşru şeyler. Hiç gayrimeşrudan bahsetmiyorum. Ve büyük maceralar da değil. Herkesin yaptığı şeyler. Ama hayatın farklı veçeleri.
Sonra mal mülk sahibi oldunuz. Bir başka veçeyle karşılaşıyorsunuz. O zaman görüyorsunuz ki divan şiiri sizin içinizde bir değerler hiyerarşisi örüyor. Bunu yaparken bu lojik bir hiyerarşi değil, duygusal bir hiyerarşi. Lojik hiyerarşiyi ilim yapıyor. Onu mutlaka öğreneceksiniz. Ama insanın bir de duygusal tarafı var. Duygusal tarafını ihmal edemezsiniz. Ben çok düşünmüşümdür. Niçin bir divanı elimize aldığımız zaman başlangıçta münacatla başlar?
Hı hı.
Yani Cenab-ı Allah'a olan bir yalvarış, bir yakarış, bir teslimiyet, uzun bir bahis turu, bir tevhidle başlar. Sonra değerleri inşa ediyor. Mutlaka ve mutlaka bir, iki, bazen üç kaside-i nebeviye gelir. Yani Hazreti Peygamber'e iltifat, iltica, sığınma, yakarış, bu gelir. Bütün bunlar bize bir şey ifade ediyor. Sonra o kasidenin, o divanın yazılmasına sebep olan zata bir teşekkür. Mesela Fuzuli Divanı'nda Cenab-ı Ali'ye kaside de vardır. Sonra teşekkür geliyor. Yani bizim hayatımız teşekkürler üzere kurulu bir hayat olmak mecburiyetindedir. Allah bazılarını bazılarına vesile kılar. Bazıları bazıları için sebebi felah ve sebebi necattır. Bu karşılıklıdır. Dolayısıyla teşekkürü bilmeyen insanı teşekkürü bilmeyen Cenab-ı Allah'a hamdü şükredemez. Önce bu insana teşekkürle başlar. Bilir ki o kul vazifeli gelmiştir. Belki kendi farkında değildir o vazifeli olduğunun. Ama o vazifelidir. Siz onu teşekkür ettiğiniz zaman esas o vazifenin sahibine şükran bildiriyorsunuz. Bu kalp buna alışmadığı sürece Allah'a teşekkür edemez. Çünkü teşekkür aynı zamanda bir tevazu ifadesidir. Niçin teşekkür edeyim ki, ne yaptı bana diyor. Yahu baktı ve gülümsedi, onun için teşekkür et. Ve teşekkür kalbi bir histir. Kalbin buna alışması lazım. Sonra gazelliyat gelir. Gazellerde de hayatın bütün renkleri, bütün veçeleri o gazelliyatta ifade edilmiştir. Ama hepsi bir değerler sistemi içinde. Böylece sen diyorsun ki bunlar gelmiyor, yok, onları almıyorlar oraya diyor yani. Sakın zahirde kalma, aldanırsın, komazlar, sen de gelmezler sanırsın diyor yani. İstemiyorlar. Ne oluyor? Kapıda bekleyeceksin diyor Nurettin Topçu. Sabırla bekleyeceksin diyor. Ses çıkarmayacaksın diyor. Ağlama da yok. Yalvar kalbi. İşte bütün bunlar hep divan şiirinden yansımalar, hayata doğru bakışlar.
Biraz hocam daha psikolojik zaviyeden bakarsak,
Tabii tabii sizin şimdi buyurun efendim, çok uzun oldu, kusura bakmayın yani.
estağfurullah, çok güzel oldu bence.
Daha böyle bir kendi benliğinden vazgeçme, benliğin ötesini arama, benliğin ötesini bulmak isteme düşünceleri var divan şiirinde, duyguları var. Sadece divan şiiri diye kısıtlamayalım, bizim kadim şiir medeniyetimizde diyelim. Yunus'ta mesela bu tür temalar çok fazla çıkıyor.
Çok tabii.
Sen senlüğün elden bırak, tenden içeri candadır diyor. Yani insanın kendi benliğinden kurtulması ve hakkı görmesi, kendi benliğini boşaltarak hakkı, hani gönül çalabın tahtı diyor ya, çalabı o boşalmış benliğe yerleştirmesi, asıl misafiri, asıl mihmanı hak ettiği yere, hak ettiği şekilde koyması ve onu orada ağırlayabilmesi çok önemli temalar.
Evet. Evet.
Necip Fazıl merhumun ben o kutsi nefesin üflediği kamışım, ses onun, ben imzamı atmışım, atmamışım. Ses onun.
Evet.
Yani şimdi siz de bizim söyleşilerimizde sık sık dile getirirsiniz. Ben büyüklerimden böyle duydum dersiniz.
Evet.
Yani klasik şiirimizde o ilahi güzelliği yankılıyor aslında. Yani bize onun bir yansıması olarak ulaşıyor.
Evet.
Benlik iddiası yok. Kaldı ki bizi de benlik iddiasından geri durma çağırıyor.
Evet. Çünkü bana ait bir şey yok Kemal Bey. Yani bana ait bir şey yok. Bir küçük pıhtı geliyor, ilmi götürüyor.
Evet.
Bir küçük pıhtı geliyor, bütün vücut fonksiyonlarını yok ediyor.
Tabii.
Ama siz güya yaşıyorsunuz. Ona şimdi bitkisel hayat diyorlar yani. <laughs> Adamın eli ayağı tutmuyor. Ağzı yemek yemiyor, yutamıyor garip yani. Ama yaşıyor. Hekimler yaşıyor diyorlar yani. Acayip bir şey. Nedir? Bir minicik bir pıhtı. Nasıl oluyor? Oluyor. Nasıl olmuyor? Olmuyor. Evet. Siz böyle okurken aklıma Şemseddin Sivasi'nin nutku uzundur da sür çıkar gayrı gönülden ta tecelli ide hak, padişah konmaz saraya hane mamur olmadan diyor. Evet.
Yani bu büyüklerden bir şeyi alma düşüncesini ben çok severim o şiirini Şeyh Galip'ten. Efendimsin cihanda itibarın varsa sendendir, miyanı aşıkanda iştiharın varsa sendendir.
Evet. Evet.
Bunlar çok muazzam şeyler. Benlik iddiasında bulunmamak, hep büyüklere atıfta bulunmak, büyüklere atıfta bulunurken de irfanın kaynağına, köküne atıfta bulunmak.
Tabii. Tabii.
Hazreti Resul'e ve Kur'an'a atıfta bulunmak.
Evet.
Değil mi?
Evet. Evet. Çünkü şöyle, şimdi tabii bugünkü insanlar, gençler için hususen söyleyelim. Yani bizim büyüklerimiz de, bunları duyduğumuz insanlar da kendi büyüklerine atıfta bulunurlardı.
Ve beni sildiğiniz zaman, biraz evvel de söylemeye çalıştım zaten, bana ait hiçbir şey yok. Ben sadece verilen emanetlerin bir miktar emanetçisiyim, o kadar yani. Ama bana ait bir şey yok. Büyüklerimiz de kendilerine ait bir şey olmadığını söylerlerdi. Biz de büyüklerimizden duyduk veya büyüklerimizin kitabından okuduk filan şeklinde. Bu gidiyor el ele el hakka. Tabii ki el ele el Cenab-ı Resulullah'a, oradan el hakka. Yani beni yok ettiğiniz zaman ortaya o çıkıyor. O varken ben yok zaten. Zaten ben diye bir şey yok. Ama bir zahir ben var, işte onunla yaşıyoruz. O kadar. Buna fazla atıfta bulunmamak lazım.
Bütün mesele hep birliğe ulaşmak.
Evet.
Ben Yunus'tan çok sevdiğim bir iki beyit arka arkaya söyleyip bir de Hikmet Bey'in bu benlik mevzusundaki görüşlerini alalım.
Tabii. Evet.
Senlik benlik olacağız, iş ikilikte kalır. Çıktık ikilik evinden, beni yağmaya verdik. Bu bizim pazarımızda yokluk olur müşteri, geçtik bitmez sağınçtan, zamanı yağmaya verdik. Ya bu Yunus çok acayip bir adam. Yani Yunus benim her okuyuşumda böyle tüylerim diken diken ediyor.
<laughs> Evet.
Hatırlayışımda tüylerim diken diken ediyor. Yani o çağdan bu lafları söylemek hocam çok büyük iş ya. Büyük iş. Yani.
Ama biliyorsunuz yani hakikatle temas ettiğiniz zaman zaman diye bir şey ortada kalmıyor. Yani hakikate değdiğiniz anda varlık, hakikate değdiği anda zaman ve mekan kayboluyor.
Tabii. Yani şimdi önümde şiir duruyor. O kadar güzel ki ben müsaade ederseniz şiiri baştan sona bir okumak istiyorum. Sonra
Ne kadar güzel olur. Buyurun efendim lütfen.
Niderüz biz hayat suyun, canı yağmaya verdik. Cevherleri sarraflara, madeni yağmaya verdik. Benim ol bezirgan kim, hiçbir assı gözetmedim. Çünkü assıdan da geçtik, ziyanı yağmaya verdik.
<laughs>
Bu yolun arifleri geçirmezler her metaı. Biz şöyle uryan gideriz, cihanı yağmaya verdik. Küfür ile iman dahi hicap imiş bu yolda, safalaştık küfürle, imanı yağmaya verdik. Senlik benlik olacağız, iş ikilikte kalır, çıktık ikilik evinden, sen beni yağmaya verdik. Bu bizim pazarımızda yokluk olur müşteri, geçtik bitmez sağınçtan, zamanı yağmaya verdik. Payanlı devrü zaman nice anlasın Yunus'u, payansız devre erdik, devranı yağmaya verdik. Geçti gitti. Her şeyi yağmaya verdi gitti.
Evet.
Bir şey kalmadı geriye.
Evet. Bir şey kalmadı geriye. Çok doğru.
Geriye sadece o kalıyor işte.
O kalıyor. Hüvel baki.
Hüvel baki, hüvel hallakul baki, o kadar, başka bir şey yok yani.
Baki.
Eski mezar taşlarına yazarlardı.
Allah'ın vecihinden başka her şey helak olucudur.
Evet.
Kur'an Mübin. Evet. Hikmet Bey, sizi unuttuk zannetmeyin efendim.
Yok, ben kendimi unuttum. O kadar güzel oldu ki hocayı ve sizi dinlemek çok keyifli oldu hakikaten.
<laughs>
Bu şiirin galiba gücünden, o bütüncül ifade, daha doğrusu belki ruhta yansıttığı şeyden üzerine bir şey söylemek zor oluyor. Çünkü şiir zaten gerçekten içten çıkmışsa, halinin, makamının yerinden söylenmişse, duyanda da onun karşılığı var ise söz bitiyor. Yani geriye fazla bir şey konuşmaya gerek kalmıyor. O yüzden tatmin oluyoruz. Ama işi akla ve kavramlar üzerinden onu açmaya çalıştığımız zaman zaten onu parçalamaya başlıyoruz, analiz etmeye, çözmeye başlıyoruz. O bilgimizi artırıyor fakat anlamı azaltıyor. Halbuki şiirle o içeriği, anlamı, her şeyi çok güzel ifade etme imkanı var insanın. Çünkü şiir o kelimelerin ifade ettiği anlamlardan çok daha öte. O ayrılmışlıkları manada tünleyen, dolayısıyla da hiç böyle mantıklı olmayan bir şekilde ruhumuzda tesir eden bir şey. Mesela benim Kemal arkadaşım, kardeşimin hayatta önemli yeri vardır. Şiirle tanıştığım kişi odur. O da İsmet Özel'lidir. Hatta bir gün evimizdeydik. Bana kasetten şeyi dinletti. Amentü'yü dinletti. Mesela orada Fly Pan Am Drink Coca-Cola diyor. Şimdi benim için çok anlamlı bu. Çok ayrı bir şeye karşılık geliyor. Hem İngilizce olması, hem anlamsızlığı çok acayip bir şey. Fakat o kontekst içerisinde belirli bir tarihi, belirli bir eleştiriyi çok güzel ifade etmiş bir şey. Dolayısıyla şiirin gücü hakikaten çok ayrı. O yüzden de Yunus bir şekilde tüketilemiyor. Divan şiiri, hocam o kadar beslenmiş ki oradan. Onun için gıda gibi. Bende bir eksiklik. Ben oradan o şeyi alamıyorum, o gıdayı alamıyorum. Çünkü dil olarak, estetik olarak o bağ kopmuş. Bizde estetiğe ait bağlar eğitimimizin süreçlerinde başka yerlere yönelmiş. Keşke ikisini bir götürebilsek ama şiirin gücü çok ayrı. Ben böyle söylemiş olayım. Çok teşekkür ediyorum. Yani aslında dinlemek çok daha keyifli oluyor sizleri konuşmaktan.
Şiiri kadim.
Hikmet Bey, şöyle bir şey söylemek isterim.
Evet.
Yani tabii ki çok haklısınız. Yani şiiri izah etmek gerekmiyor. O zaten şiir, o bir duygusallık. Onu sadece duygu bazında hissediyoruz ama bu şiiri dinledikten sonra ruhumuzu bir başka istikamete doğru yönlendiriyor bu etki.
Çok.
O çağrışımlar ne oluyor? O çağrışımlar, yani şiir şerh etmek yerine yeniden bir ivme kazanan ruhun açılımları ne oluyor ki? Siz biraz ondan bahsettiniz. Bir başka dünyanın şiirinden söz ettiniz. Doğrudur. Yani Yunus şiirini dinledikten sonra biz nereye doğru zihnen ve ruhen yönleniyoruz? O istikamet bana göre. Ben de şiir açıklamasını hiç sevmem. Zaten saham da değil. Onu ilmiyle uğraşan insanlar yapıyorlar. Ama kalbim, zihnim, şiirden esinlenen bazen bir kelime, bazen bir vurgu, bazen bir terkip, bazen bir hayal ile yeni bir rotaya doğru yola çıkıyor. Orası bana mühim geliyor. Yani assız ziyandan geçtim, kovanım yağma olsun.
Çok.
Bu Yunus'ta yağma fikri çok fazla vardır yani. Dünya malını, dünya metaını Yunus yağmalıyor. Ve bu yağmaya her şey dahil. Var olduğunu sandığı, insanların üzerinde, Yunus'un üzerinde gördüğü her neyse, her ne varsa hepsini yağmalıyor. Dolayısıyla sadece yağmalanmayan kalıyor geriye. İnsanın yağmalanamayan, evet, yağmalanamayan.
Yağmalanamayan, ezelden gelip ebede giden.
Evet,
Hocam Yahya Kemal'in siz üzerine kitap yazdınız. Ben de çok severim. Çok zevkle okurum. Ta lise yıllarımdan beri Yahya Kemal okuruyumdur.
evet,
Onun bir dönem lise yıllarında Eski Şiirin Rüzgarıyla diye bir kitabı vardı.
evet, evet,
Onu tetkik etmiştim, okumuştum zevkle. Eslaf kapıldıkça güzelden güzele, fer vermiş o neşveyle gazelden gazele, sönmez seheri haşre kadar şiiri kadim bir meşaledir, devredilir elden ele. Yani seheri haşre kadar şiiri kadim sönmez. Şiiri kadim bize yepyeni ilhamlar, yepyeni oluşlar verir ve bir meşale gibi elden ele devredilir.
evet. Şimdi burada bir küçük hatırlatma yapmak isterim. Çağdaş insan buradaki güzel tabirinden başka bir şeyi anlıyor. Ama Osmanlı dünyasında güzele baktığınız zaman bu anlaşılan maddi güzel değil.
Hı hı.
Güzel tek.
Ve güzelin farklı tecellileri var. Bir ayni şerifte ah güzelin haline halatına, yandı gönül aşk hararatına, and içeyim gerçi güzel sevmeyeyim, and içeyim gayri güzel sevmeyeyim, Tanrı'ya ve Tanrı'nın ayatına. Güzel tek, başka güzel yok.
Yok.
O güzelin farklı tecellileri var. Eslaf kapıldıkça güzelden güzel dedikleri işte o güzelin farklı tecellileri. Öyle veya böyle. Onlar sonsuz. Bizim varlığımız sonlu ve biz o güzel ile müstarak hale geliyoruz. İstiğrak haline geliyoruz. Öyle yaratılmışız. Bir nevi bir rezonans var o tecellileri gördükçe.
Tabii.
Orada o görmediğimiz, hissetmediğimiz, varlığından farkında olmadığımız bir his o. O cezbeye kapıldığımız zaman o bütün maddi hislerin üzerinde bir his o diye düşünüyorum. Dolayısıyla oradaki güzel bu çağımızın, bu güncelin tarif ettiği güzel değil
Evet.
derim.
Karacaoğlan'da da bir şey vardır. Görülmeyi görülmeyi güzel olandan bahseder.
Evet, evet, evet,
Güzel aslında bakıştan saklanandır. İslam'ın güzeli hemen kendini ele vermeyendir.
evet,
Molla Cami'de de buna benzer bir şey okuduğumu hatırlıyorum. Diyor ki seven sevdiğine, yahu ey gül yanaklı güzel, bu kadar güzelken sen neden bu peçenin ardından kendini gizliyorsun? Neden kendini aşikar etmiyorsun? Güzel tebessüm eder ve der ki ona, benim güzelliğim o peçedendir. Yani sen o güzelliği ancak o peçe üzerinden anlayıp görebiliyorsun. Burada tabii çok enteresan bir yere geliyoruz. Güzellik dediğimiz şey bir çaba gerektiriyor hocam. Onu idrak edebilmek için bir imajinasyon gerekiyor. Peçenin ardını hayal edebilmek gerekiyor. Peçe veya örtü güzelliği hemen ele verilmemesi demek bana göre.
evet.
Yani güzellik ancak bir çabayla, zihni bir gayretle, bir duygu yoğunlaşmasıyla, kalbi bir tekessüfle fark edilebilecek bir şey.
Ref olup ol şaha 70.000 hicap.
Nuri tevhid açtı ve Çin'den nikap diyor Süleyman Çelebi. Hani bizim bu sohbetimiz çağrışımlar sohbeti ya, ref olup o Miraç'ta ref olup ol şaha 70.000 hicap nuru tevhid açtı ve Çin'den nikap diyor.
Evet.
Tabii yani biz saflaştıkça, kalbimiz saflaştıkça, dünyevi haz ve tutkulardan arındıkça peçenin arkasına doğru nüfuz nazar sahibi oluyoruz. Görüş sahibi oluyoruz. İşte basiret bir manada o. Basiret sahibi oluyoruz.
Evet.
Tabii ki bir çaba, çabasız hayat yok ve onun için yaratılmışız zaten. Yaratılışımızdaki gaye onu bilmek. Buradaki o büyük harf, huyu bilmek, hüveyi bilmek. Bunu da maddi koşullarla çerçeveli ve o koşullara mahpus insanın bilmesi mümkün değil. O koşullardan arındıkça, necat oldukça, kurtuldukça, halas oldukça ona doğru yaklaşıyoruz. Bu böyle bir kainat, böyle bir anlayış.
Evet. Eyvallah.
İşte divan şiiri de bunu söylüyor bize. Böyle bir ifade gücü var. Bir imam vardı küçükken yazlıkta Çubuklu Camii'nde. İnsanlar işçi, yaz sıcak, oturdukları yerde uyuklarlardı. Biz de genciz, gidiyoruz, biz uyumuyoruz. Tabii genciz, bir şey yaptığımız yok, yaz tatilindeyiz. Dinliyoruz. Hoca efendi hutbeyi okur, sonra derdi ki Allah tesirini halk etsin. Duymayan kulaklara duyursun. Sonra kâmetle beraber dayanmadığı için abdest bozulmaz. Oturduğu yerde uyukluyor. Sıcak, işçi yorgun. Ben şimdi hatırlıyorum, Allah tesirini halk etsin. Duymayan kulaklara duyursun. Böyle oluyor bu iş.
Tabii. Bir güzel bir söz daha var hocam.
Hepimizin bu dualara ihtiyaç.
Allah sayenizi meşgul eylesin.
<laughs> Eyvallah. Amin efendim. Cümlemizin evet.
Evet. Evet.
Ve zenbinizi mağfur buyursun. <laughs> Efendim böyle evet. Ne kadar güzel değil mi?
Eyvallah.
Bakın motto diyor buna yeniler şimdi. Lübbü lüb söz. Fazla söze gerek yok. Sayeniz meşgul, zembiniz mağfur olsun. Bitti bu kadar yani. Ne kadar hoş.
Evet. Güzel niyetler yayılıyor böyle kalpten kalbe giden bir şey.
Evet, evet, evet.
Bizim bunun çok şeyi hocam, İngiliz dilinde bunun muadili yok. Biri çalışırken yanından geçerken kolay gelsin diyor.
Evet, evet.
Yok İngiliz dilinde bu söz.
Yok değil mi? Mesela ben afiyet olsun sordum. Dediler bon appetit var dediler.
Evet.
O iyi iştahlar demek.
Tabii.
Yani afiyet başka bir hadise. Afiyet olsun nasıl bir şey yani? Böyle, evet.
Karşılanamayan bir şeyler var. Bazı kelimelerde koskoca bir umman var yani. Bir katre fakat içinde bir umman gizli. Koskoca bir uygarlığın insana bakışı gizli.
Evet. Yine her zaman söylüyorum, yine tekrarlayayım burada. Afiyet olsun, şifa olsun, nur olsun, ibadet olsun. Dua buydu yani Aziz'in duası. Afiyet olsun, şifa olsun, nur olsun, ibadet olsun.
Ben bir üniversitede bir dostuma afiyet olsun, şifa olsun deyince ben hasta mıyım dedi. Estağfurullah dedim. Ondan sonra sadece afiyet olsun demeye başladım. Herkes kaldırmıyor.
Tabii.
Ama ne kadar güzel bir dua. Nur olsun, ibadet olsun. Niye? Çünkü biz ona ibadet etmek için geldik bu dünyaya. İnsanlı ve cinler ancak bana ibadet etsinler diye yaratıldı buyuruyor yani.
Tabii.
Abdiyet o demek yani.
Eyvallah.
Neyse işte böyle bir şeyler.
Ne güzel, ne güzel.
Divan şiirinden nerelere geldik bakın yani.
Evet, nerelere geldik çok şükür. Burada hitama erdirelim inşallah. Kıymetli hocam, çok teşekkür ediyoruz. Gönlünüze bereket, Hikmet dostumuza teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah efendim.
Bir gönül sadasının daha hitamına geldik, sonuna geldik. İnşallah bir sonraki programda devam etmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar efendim.